Şöyle dönerimizi az sonra vitrinimize, ocağımıza çıkaracağız.
Muhammet abi kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin. Teşekkür ediyorum.
Ne yapacağız abi?
Bugün yaprak döner takacağız. Özel hazırladığımız marine edilmiş etimiz hazır. Yani bunu kısa buttan hazırlıyoruz. Marinasyonu yaptıktan sonra %65 oranında kısa but kullanıyoruz. %30 kuzu boşluğu etli tarafından, %5 de kuyruk yağı kullanıyoruz dönerimize. Yani kuyruk yağıyla başlıyoruz ki tabanımız yanmasın. Yani dönerimizde hiç karışım, kıyma karışımı yoktur. Sırf yaprak yapıyoruz. Yani gelen müşterilerimiz lezzetini alsın. Yani ödediği ücreti de yani helal eyle bir ürün yesin. Amacımız o. Yağ muhakkak olacak. Özellikle kuzu eti olması lazım. Olmadığı zaman dönerimiz olmuyor. Yani maliyetten kaçmamak lazım. Şimdi ürünü çıkardığımız zaman sırf yani dana etiyle veya kuyruk yağıyla sırf yaprak döner olmaz. Lezzeti şu gördüğümüz kuzu boşluğu. Şöyle göstereyim. Etli kuzu boşluğu. Bunu muhakkak kullanacağız. %30 oranında kullanıyoruz. Unutmadan ilave yapayım. Kuyruk yağı da kıvırcık kuyruk olacak. Şerbet kuyruk. Her kuyrukta dönere kullanılmaz. Şu şekilde düşünün. Biz çocuk yaştan başladık bu işe. 12 yaşında başladık. Yaklaşık 35 senedir aynı meslekten devam ediyoruz. 15 yaşındaydım. 15 yaşından sonra tezgaha geçtik. O gün bugündür böyle döner işiyle uğraşıyoruz. Et ürünleriyle. Yaprak dediğimiz zaman kıyma kesinlikle olmayacak. Şöyle yaprak yaprak dönerlerimizi vuruyoruz, ürünlerimizi. Döneri takarken baskılı takıyoruz ki önceden marine ettiğimiz etin sosu erken dışarı kaybolmasın. Özü içinde kalsın. Kestikçe zaten 3-4 saat içinde dönerimiz bittiği için bütün lezzeti içinde kalıyor. İşte yaprak döner dediğimiz şu şekilde sadece yaprak. Döner dedim bu. Kıyma kesinlikle karışmaz. Şöyle bir de göstereyim şu şekilde.
Marinesini önceden yapıyoruz. Yani bir gün öncesi değil, 3 gün öncesi. 3 gün önce marineye yatıyor. 3 gün dinlendikten sonra 4. gün işleme alıyoruz. Etin bir yumuşama zamanı var. Akşamdan terbiyeleyip sabah tezgaha çıkmaz. En az 3 gün terbiyede kalacak marine dediğimiz. Ondan sonra 4. günü tezgaha çıkıyor. Göstereyim eti de. Eti de göstereyim. Pamuk gibi bak. Baharat çeşitleri var. Sütümüz var. Özel kullandığımız bir reçetemiz var. Yaklaşık 35 senedir aynı reçeteyi kullanıyoruz. Değişmez lezzetimiz. Bugün yediğiniz döneri 5 sene sonra gelin gene aynı lezzeti alırsınız. Yani benim gelen misafirlerim mutfağı bile denetleme izni var. Artık dönerin son aşamasındayız. Ben tıraşlamaya geçeyim. İşte yaprak döner dediğimiz bu. Yani hiçbir karışım yok. 3 parçadan oluşuyor. Tranç eti, etli kuzu boşluğu, artı bir de kuyruk yağı. Tıraşlama işlemi bitti. Şimdi biz bunu direkt tezgahımıza çıkaracağız. Dönerimiz geliyor. Dönerimiz yavaş yavaş pişiyor. Şöyle ağır ateşte pişiriyoruz. Evet, dönerimiz hazır. Şu anda ilk kesimini yapacağım. Bismillah. Dönerimiz yaprak dönerdir. Hiçbir kıyma karışımı yoktur. Şöyle gördüğünüz gibi. Yağ orantısını göstereyim size. Yaprak döner dediğimiz olay bu.
Porsiyonlarımız 120 gram ve 150 gramdır. Bu şekilde müşterilerimize sunumumuzu yapıyoruz.
Muharrem abi elinize sağlık.
Afiyet olsun.